Kalabalık bir parti heyeti, parti grubu kendisini karşıladı. Bulunduğumuz alanda vatandaşlar da Erdoğan'ın gelişini bekliyorlardı. Bu görüşme önemli çünkü az önce milletvekili listelerinden bahsetmiştik. Bu kapsamda özellikle her ne kadar partiler kendi logolarıyla seçime girecek olsalar da şu anda bir hatıra fotoğrafı çektirdiler. Bazı illerde yeniden refahlı bazı isimlerin AK Parti listelerinden seçime girmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu tarafa doğru, bizlere doğru dönerek bir poz verdi.
Allah birliğimizi daim eylesin.
Ne kadar ekranlara yansıyor bilmiyorum ama vatandaşların özellikle tezahüratları çok yoğun. 23 yıllık vuslat bitti şeklinde. An itibariyle de artık kendisi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne giriyor. Seçim ittifaklarından ve protokolden bahsettik. Biliyoruz ki Yeniden Refah Partisi ile AK Parti arasında bir de mutabakat metni imzalanmıştı.